Merhaba arkadaşlar, herkese kolay gelsin. Oyun oynayarak para kazanmaya devam ediyoruz. Bugün bu kazandığımız paraları nasıl çekiyoruz? Bunu birlikte yapalım. Öncelikle ben bir üç dört gün önce beş dolara çekim yapmıştım. O şu an sistemde. beş dolar da şimdi birlikte yapalım. Devam eden oyunlarımız var. Pendik sürecinde biliyorsunuz Evil Legion'u göstermiştim. Şöyle bir daha bir göstereyim sizlere ne aşamadayız. on dördü bitirdik, yirmiyi bitirdik, yirmi üçe bitirdik. on dördüncü gündeyim. Yani sıkıntı yok. yirmi beşte bitecek. otuzda bitecek inşallah. Yatırım yapmadan ikinci sezondan başlayarak yaptık. Önceki videolarda görebilirsiniz. Şimdi çekimimizi yapalım. Şöyle hesaba geldikten sonra Account Summary'yi tıklıyoruz. Bakın burada işte bugüne kadar kazandığınız paralar vesaire. Şuradan bir Cash Out'a basıyoruz. Cash Out'a bastığımız zaman önceden arkadaşlar Payoneer üzerinden çekim yapıyorduk. Ama Payoneer yıllık on beş dolar mı otuz beş dolar mı ne vergi koyduğu için artık Air T M'den çekim yapıyoruz. Hem de minimum beş dolara. Şöyle bastıktan sonra evet beş dolar işaretli zaten. Bakın şimdi bastıktan sonra random diyorsunuz. Eğer siz daha önce çekim yapmamışsanız size bir tane mail gönderiyor. O maille, e, birleştiriyorsunuz Air T M'yi. Eğer daha sonra iki çekim yapsa otomatik olarak çıkıyor. Evet, bu benim Air T M'deki şeyim. E, mail adresim. Confirm dedikten sonra bu bana gönderildi arkadaşlar. Thank you. Onaylandı gibi bir şey yazıyor. Tamamdır. Bu üç dört gün sonra Air T M hesabına geçecek ve çekilebilir olacak. Bakın daha önce çektiğim beş dolar var. Bu şimdi şu an gelen mesaj. Şimdi gelen bu. Bunlar da Air T M gelen mesaj. Bu üç dört gün önce çektiğim daha yeni geldi. Şimdi bir dahaki videoda Air T M'den nasıl banka hesabına çekiyoruz ona bakacağız arkadaşlar. Herkese bol kazançlar, teşekkürler, kolay gelsin.